Nereye
Köyün arka taraflarda mera fayda bu hayvancılığın en az 1000 katı olacak. Yapılacak faydanın 1000 katı olacak. En az 1000 katı.
Yani.
Şimdi buraya 100 tane ki bu şey bir yani çok rahat olacak bir şey. 100 tane fabrika gelecek İran'da. Burada yapılaşmalar olacak. Yani ticaret merkezi olacak ya. Bak bir sürü ben Sakarya'da çalıştım. Kaç tane orada organize sanayi bölgesi var. Binlerce işçi çalışıyor, üretim yapılıyor. Yani senin köyün abat olur. Bundan hiç tereddütün olmasın.
Şey olarak, işçi olarak yani bizi mağdur etmeyin. Yani çalışmak istemiyorum falan.
Ya mağdur olma sen merak etme. Sen köyden bile, senin köyden sanayiciler çıkacak.
Seninki yeter ki çalışmak istesin.
Tabii canım.
İnşallah.
Bunun faydasını biz görmeyeceğiz. Biz daha bugün varız, yarın yokuz.
Doğru ya öyle.
Hakkari görecek. Önce Yüksekova görecek. Hakkari görecek. Bu civar Şemdinli görecek.
Bu bölge görecek yani. Sayın Valim.
Ve kalkınacak burası. Yani ben şunu söyleyeyim. Senin buralar şehir olacak. Burası kurulduğunda. Büyük çiftlik şeyle birleşecek ya. Yüksekova'yla birleşecek. Yüksekova'nın büyümesine de büyük katkı yapacak. Yani burada İranlılar gelip yatırım yapacak. Irak'tan gelecekler. Van'dan ki biz mesela tekstil şeyi kurmak istiyoruz. Yer bulamıyoruz Hakkari. Ama şurada bir organize sanayi olsa onlarca tekstil şeyi kur.
Aynen.
Aynen, hayvancılıkla ilgili şeyler var ama
Şimdi şu
Artı hayvancılıkla ilgili yatırımlar da olabilir.
daha profesyonel olacak hayvancılık.
Bu ihtisas organize sanayi bölgeleri var. Yani hayvancılığa uygun bir sanayi bölgesi yapılabilir bu alanda. Ne bileyim yem fabrikası olur,
Evet.
yer müsait ya.
farklı şeyler olur. Büyük katkı yapar. Ondan hiçbir tereddütünüz olmasın. Öncelikle işçi de senin köyden alınır. Yaş kaç senin?
45.
45. Daha gençsin.
Sen kesin bulursun.
10 yıl sonra, 10 yıl bile sürmez. Bambaşka bir yer olur burası.
Aynen inşallah. İnanamayacaksın.
Yani.
Sayın Valim şimdi şu tarafa biraz kaydırsaydık yani
Bak şimdi ben Sakarya Hendek'te çalıştım. Hendek'le birleşmiş durumda şey. Organize sanayi.
yok köye tam köyün içine gelmeseydi yani burada boş yer var.
Yani köyün içine gelmez gelmez ya. Bu bence köyün gelişmesi açısından daha uygun olacak, göreceksin.
Yani tam köy kapanıyor. Önümüzü tam kapanıyor.
Kapatmaz önünü, niye kapatsın ya Allah Allah, kapatmaz kapatmaz.
Valla kapanıyor. İşte şurada boş arazimiz var.
Sayın Valim, şimdi dereye doğru
Biraz
Heh.
girse biraz kaydetsen iyi olur.
kaydetseydik iyi olur. Yani zemin daha iyi.
Sayın Valim, şurası boş kalıyor.
Heh.
Evet.
Derenin orası diyor.
Ya onlar şöyle bak şimdi bu organize sanayiyi kurduk. Bu büyük iş, hakikaten büyük iş. Bir yeri geliştirmek istiyorsan yani bir tek Kerem Zeydan değil, bu Yüksekova'nın, Hakkari'nin tamamını organize sanayi kuracak.
Ben biliyorum. Buradan
Fabrika olmadan burada işsizlik bitmez. Her evde 5 tane 10 tane genç var, çocuk var.
var. Var.
Yani o buranın yönetim, işte şu anda başkanı biziz. Kaymakam Bey var, Yozeliler Genel Sekreterimiz var. Ticaret Odası Başkanımız var. Nedir? Biz buraları parselasyon yapacağız. İmarı uygulayacağız. Bu sondajlar, şunlar bunlar bittikten sonra. O zaman da fabrikaya diyeceğiz ki arkadaş şu, biz vereceğiz yeri yine.
Diyeceğiz oraya yapma, şuraya yap diyeceğiz. Orayı vereceğiz. Yani sıkıntı olmaz.
İşte biz de internet istiyoruz.
Hayır, kendilerine kendilerine de aslında istihdam alanı açıldığı gibi aynı daha profesyonel bir hayvancılık yapma imkanı da oluşacak.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii tabii. Yani keşke benim köyümün yanında böyle bir yer kurulsa Malatya'da. Vallahi billahi diyorum ben. Tereddütsüz. Bu güzel bir şey yani.
Güzel bir şey, biz demiyoruz.
Biz şey yapalım sen.
Yani
Bura yapıldığı anda 300 bin lira 3 milyona satacağım.
Aradaki farkı alalım sen mi? Yani öyle şey yapalım yani.
Tabii.
Aradaki farkı alalım.
Yani Yüksekova çok faydalanacak bu işten. Özet olarak öyle diyeyim. İnşallah yol. Geldi mi şu? Çizmeyi bir alalım ya.
Ben diyorum ki büyük çiftliği size bağlayacaklar diyorum, inanmıyorum sen.
Onu görün. Kesinlikle göreceksiniz bak. Merkez bura olacak bura.
Sayın Valim, ben de buralıyım. Bizim köy öbür tarafta.
Nerelisin sen?
Ben de aslen Yüksekovalıyım. Köylü. Bizim köyler bana kızdı, niye bizim oraya getirmedin?
Evet.
Buradakiler de niye getirdin ya? Bir daha he, dün de gelmiştiler.
Niye buraya yapmadınız?
Ya siz niye götürdünüz Yüksekova?
Evet.
Mesela insanlar bize bunu kızıyorlar. Siz
İşte onlara şeyi
16 CRS ne demek o ya?
16.
He?
Bu 16.
16. sondaj.
Kuyu, sondaj kuyusu.
He, tamam, siz Hakkari'liydiniz değil mi?
Evet, ben açarım Urfalı bu hikaye.
Oho. Hem yorgan gitmiş, kavga bitmiş olur böylece.
Güzel.
Yani Sayın Valim bizim bir gerçeği
Evet. Senin köyünde, kasabanda hiçbir tane işsiz kalmayacak. Hiç yok tabii.
Sağ olasın Sayın Valim.
yeter ki çalışmak istesinler.
Tabii canım ya. Olan ha şuradan yukarıya doğru çıkarsın dağlara doğru.
Orayı bize vermezler.
Bırakmıyorlar. Sayın Valim bırakmıyorlar orayı.
Olur mu ya? Nasıl bırakmazlar?
Vallahi bırak, büyük çiftlikle bir de Kadir köyü var orada. Allah da diyor bizim yaylalarımız, siz giremezsiniz.
Yok, yaylalar hep devletin, milletin, herkes her yere girer.
Ola öyledir.
Burada ayırmışlar da öyle bir sorun yok.
Sayın Valim dedim ki işte millet olarak ayrılmış tek köy olarak.
Kanuna başvurursan devletin hepsi. Evet. Şu anda Hakkari Yüksekova Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Organize sanayimizin kurulacak olduğu, fabrikalarımızın kurulacağı yerleri biz de burada tüm organize sanayi yönetimi olarak, mütevelli heyeti olarak bütün kurum kuruluşlarımızla yerinde inceledik. Şu anda sondaj, jeolojik sondaj çalışmalarımız, etütlerimiz devam ediyor. İnşallah haritalama, daha sonra imar planlarını yapacağız, altyapısını yapacağız. İçme suyunu, kanalizasyonunu, yolunu, diğer işlerini ve burası da inşallah bölgenin, Hakkari'nin, Yüksekova'nın, yine Irak'ın, İran'ın sanayi bölgesi olacak. Yer çok güzel hakikaten. Başta Yüksekova, Büyük Çiftlik, Hakkari olmak üzere bölgenin ekonomisine de büyük katkı sağlayacak. Bize şu anda bile yatırım yapmak isteyen dünya kadar İranlı, Irak'tan gelmek isteyen iş adamları var. Buranın ekonomik, sosyal gelişmesine büyük katkı sağlayacak. Ve en önemlisi de tabii ki üretime büyük katkılar olacak. İstihdama, işsizlik konusunda da Hakkari'nin en büyük problemi işsizlik. Çünkü en çok genç nüfus Hakkari'de. Bu vesileyle bu da çözülmüş olacak. Evet, teşekkür
Bizim tek diyeceğimiz budur. Bundan sonra devlet artık bu köyün halkı perişan etmesin, mağdur etmesin.
Halkın başına devlet kuşu kondu. Bunu söyleyeyim.
İnşallah.
Kesinlikle çok güzel olacak.
Sadece isteğimiz budur Sayın Valim. Biraz kaysın ki fazla köy içine gelmese.
Evet. Eğer onların hepsi ayarlanır. Hepsi ayarlanır.
Biraz kaydırsak köyün
Ha.
Hepsi ayarlanır. Siz buradasınız zaten.
önünü pek tutmasın.
Şeyler de burada. Yönetimi, mütevelliyeti.
Şey vekilimiz de burada.
Nereyi belirlersek gider orada yapar ya.
Onlar da bize yardımcı olsalar iyi olur.
Bir yerin gelişmesi için bütün vilayetler, bütün ilçeler organize sanayi alabilir miyiz diye uğraşıyor.
Aynen öyle.
Tabii canım.
Yüksekova'nın en güzel yeri burası.
Bir kuran ikinci istiyor, üçüncü istiyor.
Evet.
Bu bir de bize başlangıç olacak. Bundan sonra hayvancılık organize sanayi. Burada ikinci organize sanayi bile düşünmek lazım.
Doğrudur Sayın Valim. Yer de var Sayın Valim burada.
Bu kadar yer var, bu kadar güzel alan.
Evet. Doğrudur Sayın Valim.
Güzel olur inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah.
Bunu uygun bir şekilde yapalım. Olacak.
Evet. Şu şekilde Sayın Valim.
10 günde bitmez.
Kesikinde bir gidiş. Yıkımını yapıp biz de doğaya yeniden salacağız.
Buralar şey normal duvar değil mi?
Evet, şu var. Duyarlılığınızı ben güvenerek dedim size böyle bir proje sunsak dedim.
Ha, ne dedin? Evet, şu anda Yüksekova Belediyesi'nin Kaymakamımız, Belediye Başkan Vekilinin yapmış olduğu, yapılmakta olan hayvan barınağı tesisini geziyoruz. Gerçekten özellikle hayvanlarımızın korunması, yaşatılması açısından, daha sağlıklı ortamlarda bulunması açısından çok güzel bir hizmet. Yüksekova'da bir taraftan insanlar rahat etsin diye daha huzurlu, daha güzel bir, daha yaşanabilir bir Yüksekova'da çevreye sahip olabilsin diye, bir taraftan da hayvanlarımızın sağlığı, rahat için bu şekilde bir tesis yapılıyor. Bildiğiniz gibi Yüksekova merkezde yol betonları büyük oranda bitirildi. Yine kanalizasyonu, arıtma tesisi, içme suyu, biraz önce de organize sanayi bölgesini gezdik. Gerçekten bunlar gelecek anlamında hem insanımız hem hayvanlarımız açısından, bütün canlılar açısından büyük katkılar yapacak. Daha mutlu, daha huzurlu, daha gelişmiş insanıyla, çevresiyle bir Yüksekova olacak. Ben buradan kaymakamımıza ve emeği geçen bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Bölgemiz açısından da örnek bir proje olacak. Yaklaşık 7,5 dönüm bir arazi üzerinde 750 civarı da bir inşallah bittiğinde hayvanlarımıza hizmet edecek. Ayrıca çocuklarımız, insanımız için de etrafında güzel sosyal tesisler olacak. Bir taraftan tabii ki sadece hayvanlar burada bırakılmayacak. Modern veterinerlik hizmetleri de verilecek. İşte nasıl Van'da Van kedisi bakılıyor, yaşatılıyorsa burada da yöreye özgü doğadan yakalanan veya getirilen bir takım türler de burada bakımları, iyileştirilmeleri sağlanacak. Teşekkür ederim.